Sadece mutsuzken bir tane antidepresan alsam, sadece üzüldüğüm zaman bir tane antidepresan alsam, bu beni mutlu yapar mı? E, yapmaz, yani bunu söyleyebilirim. <laughs> yapmaz. Şimdi e, tabii e, genel olarak toplumun gözünde bakıldığında e, bir e, tansiyon ilacının aşağı yukarı ne yaptığı, nasıl çalıştığı kolay tahmin edilebiliyor ya da işte bir ağrı kesicinin aşağı yukarı ne yaptığı, nasıl etkiler gösterdiği ama konu bizi biz yapan çok özel çok üst düzey zihinsel işlevlerimiz ve duygularımız olduğunda tabii iş biraz karmaşık. Dolayısıyla antidepresanın ne yaptığı konusunda ciddi kafa karışıklıkları var toplumda. İşte e, bu bugün mitleri konuşuyoruz. Mitler diye e, antidepresanlarla ilgili mitler. Böyle gizemli görünen bir konu olunca mitleri de oluyor diğer konular gibi. E, ve hani bu söylediğiniz çok sık duyduğum bir soru aynı zamanda. E, psikiyatri, poliklinik hizmeti yaparken en sık duyduğumuz sorulardan biri öyle değil mi? Sizin de e, çok sık karşılaştığınız tahmin ediyorum doktor bey. E, şimdi bu e, antidepresan olduğunda onun böyle sakinleştirici, mutluluk verici bir etkisi var diye düşünülüyor. E, e, ağrı kesici nasıl ki bir tane alınca ağrıyı kesiyor. Bu da herhalde alınca beni rahatlatır işte şöyle bir sıkıntılı yaşam yaşad olayı yaşadım iki tane aldım hocam bir tane yetmez dedim ee, diyebiliyor ee, insanlar ama öyle bir etkisi yok kısa süreli etkisi yok yapısı gereği antidepresanların antidepresan ilaçların bir, dediğim gibi birkaç ilaç grubu durumlar ama hepsinde benzer özellikler var doğal yapıları gereği vücuttaki etki mekanizmalarının bir yavaşlığından bahsediyoruz biz Zaten bu ilaç tedavileri başlandığında bizim onun faydalı etkilerini görmemiz birkaç haftayı buluyor. Dolayısıyla kesin olarak söyleyebilirim ki hayır moraliniz bozuk olduğu anda antidepresan alırsanız hiçbir etkisini görmezsiniz. Hocam az önce şundan da bahsettiniz aslında. Rutin olarak antidepresan kullanan bir kişinin de zorlandığı dönemde iki tane alması durumu. Bu da aslında az önce bahsettiğiniz işe yaramayan bir durum. Kesinlikle. Yani bu e, ikincisi zaten o konu başlığında bir noktanın daha altı çizilmeli. Kişinin kendisinin yöneteceği bir tedavi değil bu. Yani e, benim hani hekim olarak hep öneriyoruz. Hiçbir ilacı herkesi kesici dahi, dahil, hani hekim önerisi olmadan kullanmayın diye her zaman öneriyoruz. Ama antidepresanlar için de bu çok daha fazla geçerli. Yani hani etkisini ne yapacağını görmek için onu sürekli bir hekim gözleminde kullanmak gerekiyor. Dolayısıyla kişinin kendisini yöneteceği, şimdi biraz daha kötüyüm bunu arttırayım diyeceği bir tedavi olarak düşünmemek lazım antidepresan tedaviyi.